Çok değerli Silivri halkını en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Silivri'miz İstanbul'umuzun, Türkiye'mizin, Avrupa'mızın en güzel coğrafyasında yer almaktadır. Deniziyle, kumuyla, ormanıyla, ulaşım ağıyla gerçekten eşi benzeri olmayan bir bölgede bulunuyoruz. Ben de 3 dönem belediye başkanlığı yapmış tecrübeli bir kardeşiniz olarak inşallah Silivri'yi layık olduğu yerlere taşıyacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum.